Cem Bey merhaba.
Merhabalar.
Yeni yasanın ilk ayağı geçti.
Evet.
Bu şu anda aslında Blue Card'lar için önemli.
Sadece Blue Card değil ama Blue Card ağırlıklı, evet.
Peki şu an bu yasa değişikliğiyle beraber neler değişti? Hangi avantajlar geldi?
Anlatmıştık zaten. 18 Kasım'dan itibaren değişiklikler nelerdir? Örneğin Blue Card'daki yıllık gelir seviyesi düştü. Bunun dışında Blue Card'da örneğin yeni mezun olmuş olan kişiler için de kolaylık sağlamakta. IT alanında örneğin üniversite mezuniyeti olmadan da Blue Card almanız mümkün. Bunlar böyle yenilikler. Bunun dışında yasada 18A, 18B ikamet kanununda bir meslek eğitimi yapmış olan kişiler, bir de üniversite mezunu olan kişileri ilgilendiren bir madde bunlar. Orada örneğin şartları yerine getirdiğiniz takdirde eskiden olduğu gibi takdire bağlı değil, oturum alma hakkınız doğuyor. Yani bütün şartları yerine getirdiniz. Bu durumda size oturum verilmek zorunda. Burada nedir özelliklerden birisi de, diyelim ki Almanca dil bilginiz yok ama işveren diyor ki ben istiyorum, yani benim açımdan okey, ben bu kişiyle çalışmak isterim dediği takdirde o zaman bu Almanca dil bilgisine bakmaksızın size yine oturum veriyorlar. Böyle avantajlar var. Yani genel anlamda bakıldığı zaman böyle bir rahatlama var. Bu aşama aşama devam edecek. Mart'ta yenilikler gelecek. Ardından işte yaza da 2024 yazında da değişiklikler olacak. Örneğin bu çok konuşulan şans kartı gibi. Anlayacağınız epeyce buraya gelmek, burada çalışmak, özellikle tabii ki kalifiye olmanız durumunda basitleşecek.
Şimdi biliyorsunuz bize dönem dönem çok fazla soru geliyor. Özellikle diyelim ki Blue Card şartlarını karşılayan bir şirket bulmuşlar. Ama evrakların nasıl doldurulacağını bilmiyorlar. Özellikle işveren tarafında böyle bir problem olabiliyor. Bu yeni yasayla beraber işverene bu evrak tarafında bir kolaylık falan sağlanıyor mu?
Şimdi başvuru şekli aslında belli. Orada bir değişiklik olmadı. Ama gereken evraklar diyorsanız da aslında ne gerekiyor ki? Sonuçta bir iş sözleşmesi kontratı gerekiyor. Ardından bir iş tanımlaması gerekiyor. Bu da hazır bir form, 5-6 sayfalık işveren hazırlıyor. Blue Card başvuru sahibinin de sunması gereken evraklar arasında en önemli tabii diploması. O diplomadaki üniversite, yani mezun olduğu üniversitenin buradaki anabin üzerinden denk olması ve standart işte gereken evrak nedir? Evliyseniz işte evlilik cüzdanı, çocuğunuz varsa doğum belgeleri gibi evraklar. Aslında hazırlanması pek güç olmayan evraklar bunlar.
Bu soruyu şundan sordum. Mesela şöyle sorular geliyor. Burada aslında maaş olarak Blue Card şartlarını karşılayan bir iş bulmuş birisi. Ama işveren daha önce böyle bir şey yapmadığı için belgelerin nasıl düzenlenmesi gerektiğini bilmiyor. Burada ne önerirsiniz işveren tarafına?
Burada tabii yine profesyonel bir destek alabilirler. Yani bir ikamet hukukunla ilgilenen bir meslektaşımıza danışmaları durumunda mutlaka kendilerine yardımcı olacaklardır.
Yine bize gelen sorulardan bir tanesi, Blue Card'da buraya çalışan geldi. Yabancılar Dairesi'ndeki süreci kendisi mi halletmesi gerekiyor yoksa şirketin mi halletmesi gerekiyor?
Yani genelde büyük şirketler örneğin zaten yabancılar dairelerinde, nasıl diyeyim, şöyle bir üyelik sistemi gibi düşünün. Zaten kayıtlılar ve şirketler direkt temasa geçebiliyorlar. Yani bir Tesla, bir Siemens, bir şimdi isim hepsini de saymak istemiyorum reklam <laughs> olmasın ama büyük şirketlerin zaten temasları var. Ama böyle orta ölçekte büyük olmayan bir şirket veyahut da ilk defa belki Blue Card'la işçi çalıştıracak bir kişinin muhtemelen bağlantısı yabancılar dairesinde yoktur. Yani çok mu önemli? Aslında değil. Randevu alma konusunda biraz kolaylık sağlanıyor tabii ki bu büyük şirketlerin temasları ama onun dışında online sistemden randevu alıp gidip vizenizi oturuma çevirmekte herhangi bir zorluk çekmeyeceksiniz. Süre haricinde.
Bunun dışında aslında cevapladığımız zaman yine gelmeye devam eden sorular var. Kendi kurmuş olduğu şirkete şahıs Blue Card'la işe girebiliyor mu?
Kendi kurduğu şirkette şöyle bir sorun var. Blue Card'lı çalışan, adı üzerinde çalışan olması gerekiyor. Yani bir emir kulu olacak. Patronun altında çalışan bir kişi olması gerekiyor kesinlikle. Bu nedenle tabii ki kendi şirketini kurup hem şirket ortağı olup hem de müdür olup ve Blue Card alması bu durumda mümkün değil. Ancak ne zaman olur? Genel olarak da zaten bakıldığı zaman İDDAT'a başvurularına bakın. Serbest mesleğin içinde örneğin şirket müdürü olarak da başvurduğunuz zaman aslında serbest meslek grubuna giriyor. Ancak müdür olarak diyelim buraya atanmış olmanız durumunda dikkat etmeniz gereken unsur şudur. Blue Card alabilmeniz için patronunuzun emri altında çalışacaksınız. Yani yetkileriniz kısıtlı olacak. Normal şartlarda Türkiye'de de olduğu gibi ticaret siciline müdür olarak kaydınız geçiyorsa sonuçta dışarıya doğru üçüncü şahıslara göre sınırsız yetkili oluyorsunuz. Sizin bunu biraz azaltmanız gerekir. Hem sözleşmede hem de gerekirse noter huzurunda bu müdür atama konusunda bir kısıtlamalar getirebiliyorsunuz. Bu kısıtlamalar zaten sadece ortaklarla müdür arasında etkisi oluyor. Çünkü dışarıya doğru her zaman için sınırsız yetkili bir müdür olunuyor. Ancak kısıtlama getirirseniz iş sözleşmesinde de elemanmış gibi bir sorumluluk size yüklenirse bu durumda eleman gibi sizi değerlendireceklerdir ve Blue Card almanız mümkün olacaktır.
Şimdi biliyorsunuz son dönem buraya şirket kurmak için çok fazla kişi geliyor. Bunların da bir kısmı zaten sizin müvekkiliniz. Burada bazı şirketler var ki geldikleri gibi operasyonu başlayabilecek ve para kazanmaya başlayabilecek durumda. Ancak şöyle bir problemleri var tabii ki. Şirket sahibi şirketi kurduktan sonra burada oturum almaya kalktığında süreç çok uzun sürüyor. Bu kişilere nasıl bir yöntem önerebiliriz?
Şimdi ortak olmadığınız sürece babanız şirketi kursun, diyelim bir baba şirketi kuruyor, çocuğunu da müdür olarak atıyor. Teknik olarak mümkün mü? Mümkün. Zaten bu soruluyor da. Hem iş tanımlamasında hem de örneğin vize başvurularında zaten bir aile bağınız var mı bu şirkete diye soruluyor. Oluyor mu? Tabii ki mümkün. Yani gelen var bu şekilde. İşte aile fertlerinin yanında müdür olarak çalışmak mümkün. Buradaki tek işte dikkat edilmesi gereken unsur şu: ne kadar inandırıcı olacaksınız? Şimdi bu serbest çalışanla eleman olarak çalışmanın arasındaki fark tabii ki şeye de yansıyor. Vergisel açıdan da bir konu. Sosyal sigorta konusu da Gündeme girdiği için bu konu zaten tartışılan veyahut da bir mahkeme kararları çıkmış olan bir konu. Tekrarlayabilirim. Burada en önemli olan sizin eleman olarak bir patronun altında çalışmanız ve yetkilerinizin bir eleman gibi, bir işçi, bir çalışan gibi sınırlı olması. Eğer full yetki veriyorsa size şirket müdür olarak, o zaman siz aslında serbest çalışan gibi değerlendirileceksiniz. Bu aile fertlerin arasında olabilir mi? Hani belki öyle bir soru gelebilir. İşte babasının şirketinde çalışan oğlu gerçekten bu kadar kısıtlanıyor mu? Yani sözleşmeye bakarım ben. Şimdi onun tersini ispat etmesi gerekir. Ben sözleşmemde müdürün yetkilerini kısıtlıyorsam ve gerçekten işte tatil günlerini, izin günlerini, her türlü konuda bir kısıtlama getirip belki de şirket adına yapacağı harcamalarda bile kısıtlama getirebilirim. Ben müdüre örneğin diyebilirim sözleşmemize. Müdür, sen şirketle ilgili 1000 euronun üstünde olan meblağları ödemeden önce bizden onay alman gerekiyor yönetim kurulundan diyebilirim. Örneğin bunlar hepsi bir delil, bir kısıtlama olduğuna dair. Bunun art niyetli olduğunu, aslında böyle olmadığını, sadece Blue Card alabilmek için bu yola başvurulduğunu bir ispat etmesi gerekiyor ilk önce karşı taraf.
Şimdi zaten halihazırda buraya gelen birisi yanında ailesini, yani eşini, çocuklarını getirebiliyordu. Bu yeni yasayla beraber aile büyüklerini, yani annesini, babasını, kayınvalidesini, kayınpederini buraya getirmenin önünü açan, kolaylaştıran bir şeyler var mı?
Şu an yürürlüğe giren yasada özellikle bir bacağı şu an ayağa girdi. Orada bu olmasa da önümüzdeki yıl evet, yani aile fertleri arasında aile büyükleri de anne baba, kayınpeder, kayınvalide eklendi. Yani gelebilecekler ve özellikle bir şey daha değişti, bir şart daha değişti. Artık oturduğunuz evin büyüklüğüne bakılmayacak. Bir de öyle bir avantaj var. Yani önceden şöyle denilirdi. 4 kişilik bir ailenin oturabileceği evin metrekaresi aşağı yukarı bu kadar olması gerekir derken şu an ona da bakmaksızın artık onaylar çıkacak. Bunu neden yapıyorlar? Muhtemelen zaten ev bulmak çok zor. İnsanları bir de böyle germek istemiyorlar. Yani zaten ev bulamıyorsunuz. Hani bir yerden okey derken bir onay veriyorsunuz, kolaylık sağlıyorsunuz ama diğer taraftan bakıldığı zaman bazı kolaylıklar aslında hayata geçirilmesi zor. Örneğin işte ev bulmak kolay mı? Değil. Aile fertleri geldi. Bunların sağlık sigortaları ödenmesi gerekecek muhtemelen. Bu ne kadar olacak? Bunları bir de hani pratik olarak bir de onu değerlendirmek lazım. Bir bakmak lazım. Ben 4 kişilik aile artı annem babam buraya geldiğimiz zaman ev tamam, büyüklüğüne bakmıyorlar örneğin. Bunun dışında ailemi geçindirecek para ne kadar olması gerekiyor ve ben bu masrafları karşılayabilir miyim? Ona bakmak gerekir.
Bir de özellikle okuldan yeni mezun olmuş kişilerden çok fazla soru alıyoruz. Çünkü okuldan yeni mezun olmuş, bir iş deneyimi yok ve Blue Card'lı bir işe başvurmak istiyor. Bu yeni yasayla beraber okuldan yeni mezun olanların önü açılıyor mu? Ya da bu kişilere bazı avantajlar sağlanıyor mu?
Zaten yeni mezun olan kişinin artık Blue Card alabilmesi o 3 yıllık bir çalışma süresine bakmaksızın zaten bir kolaylık. Onun dışında bir de zaten Maaşlar düştü. Yani yaklaşık 15.000 euro bir indirim var aslında işveren için. O yüzden tabii bunu biraz işveren için de daha cazibeli hale getirmek istiyorlar ve getirdiler de. Bu nedenle zaten bu iki unsur bence yeterli bir avantaj.
Şimdi daha önceden de zaten Blue Card'larda dil zorunluluğu yoktu ama yani bu konuda daha da bir kolaylaştırma ne yapılmış olabilir ki?
Şimdi dil bilgisi aranmıyor tabii ki. Ancak tabii yine örneğin sorabiliyorlardı. Bu işi hangi dilde yürüteceksin? Hani diyelim İngilizce yok, Almanca yok, hiçbir şey yok. O zaman biraz işverene bağlıydı. Ama şu an işverenin takdirine göre dil bilgisi olmadan bile gelmeniz mümkün. Yani derdinizi anlatacak kadar dil bilginiz olması yeterli olacak şu an.
Yani bize şimdi çok fazla soru geliyor bu turist vizesiyle gelip de işte iş bulabilir miyim Almanya'da falan diye. Şimdi bunu Blue Card'lı olanlar da yapmak istiyor. Bize soruyorlar çünkü arada bana da geliyor özelden. Yani normal şartlarda biz aslında bu insanlara yapmayın diyoruz. Ama
Ya evet, ya ben de hep böyle daha çok olumsuz konuşuyorum tabii bu konuda. Çünkü diyorum ya biraz mantık yürütmeye çalışıyorum. İş araması vizesi var mı? Var. İşte İleride şans kartı çıkacak. Şans kartı da aslında iş aramak için verilen bir vize olacak bakıldığı zaman, kart olacak. Şimdi bunlar varken Schengen turistik vizeyle gelip iş bulursan da kal deniliyorsa, geçen dedim zaten Yabancılar Dairesi'nde, komple kaldıralım. Birkaç ay böyle sınırları açalım. Gelen gelsin. Zaten öyle olacaksa. Tabii ki burada kalmak isteyen kişi bir şekilde kalıyor. Bunu da kabul etmek lazım. Özellikle şimdi kalifiye kişilerden, hani Blue Card, üniversite mezunu, Almanya'nın da istediği bir kitle bu. Yani şimdi alıp da bunu göndereceğine takdir hakkını olumlu kullanma ihtimali çok yüksek. Yani şimdi burada sıkıntı o. Yasa diyor ki bu yenilik, yani iş konusu örneğin vizeyle buraya gelinmiş olsa da Almanya hudutları içinde ortaya çıkmış olacak. Yani aslında biraz tesadüf olacak. Planlı projeli değil. Şimdi bunun planlı projeli olmadığını kim nerede nasıl tespit edecek tartışılır. Bir de üstelik şimdi Almanlar eğer istiyorsa kalifiye elemanlar gelsin çalışsın, çünkü açığımız var. Hem akademik alanda hem de meslek eğitimi görmüş olan kişilerde. Muhtemelen böyle biraz her ne kadar takdire bağlı olsa da takdir hakkını memur olumlu kullanacağından aslında eminim. Ama aksilik olursa da şikayet edip hani ağlanmasın. O zaman da gerçekten yasayı tam anlamıyla uygulamış oluyor o memur. Diyor ki sen buraya geldin turist olarak, turistliğini bil, dön başvurunu yap, tekrardan gel deme ihtimali var mı? Olabilir. Ama yasadaki değişiklik ne? Şartları yerine getiriyorsanız sizin artık oturum hakkınız doğuyor. Yani bu artık takdire bağlı değil, hak doğuyor. O ayrı bir konu. Bir de buradaki bulunma sebebiniz tabii ki ayrı konu. Şimdi o ikisi birleştiği zaman kafalar karışıyor ve muhtemelen de zaten istemiş olduğunuz oturumu alabilirsiniz. Neye dikkat edeceksiniz? 90 günlük süreniz var 180 günde. O arada bütün işlemlerinizi halledemediniz. Vize süreniz doldu. Onu nasıl uzatırsınız? O kendi bileceğiniz iş.
tabii bunu şundan soruyorum. Almanya'daki çalışan açığı durumu ayyuka çıkmış durumda. Alman sanayiciler bu çalışan açığının bir problem haline geldiğinden dem vuruyorlar. Vize redleri arttı deniyor ama teknik olarak bakılınca aslında verilen vize sayısında bir artış var. Demek ki talepte bir artış var. Yani evet, bence de şimdi buraya kadar gelen Ülkesine geri göndermeme ihtimali var Almanya'nın ama yani günün sonunda acaba bu işlerin hani daha da kolaylaşması için bir adım atması mı gerekiyor Almanya'nın?
Daha ne kadar adım atsınlar? Sonuçta zaten yasa değişti. Bu hak olarak artık geçiyor. Yani iş bulunduğu ve şartlar yerine getirildiği takdirde gelen kişi hak sahibi oluyor. Yani oturum alma hakkı kazanıyor. Onun dışında bence vize bölümleri, yani gerçekten dışarıdan bakınca belki niye bu aksaklıklar oluyor deniliyor ama şimdi eleman kapasitesi belli. Ellerinden geleni yaptıklarını da ben biliyorum, kendim görüyorum. Yani orada bir kasıtlı olarak böyle işte vizeyi vermeyelim, uzatalım, insanları süründürelim falan dedikleri de yok. Gerçekten gayet iyi niyetli bir şekilde hem konsolosluklar hem de buradaki yabancılar daireleri çalışıyor. Yani şimdi onun aksini söylemek gerçekten haksızlık olur bu kurumlara karşı. Ancak sayı çok, başvuru sayısı ister istemez tabii ki bu biraz da tabii ki bir gözden geçirmek istiyorlar. Kim geliyor, kim gidiyor. Bu nedenle vize süreleri uzuyor. Ama bu kapasiteden dolayı yani Almanya veya Berlin örneğin sadece şimdi Türkiye'den gelmiyorlar ki. Balkanlardan daha rahat gelen çok. Zaten böyle Berlin bir cazibe merkezi. Yani Avustralya'dan, Amerika'dan, yani dünyanın her yerinden buraya insanlar geliyor. Bu nedenle tabii ki kapasiteler de belli olduğu için aksaklıklar olabilir ama kötü niyet var mı? Yok. Yani burada gerçekten o konuda şimdi şey olacak böyle ama iyi niyetli olduklarından çok eminim ben.
Şimdi biraz konunun dışına çıkacağım. Yani genel olarak Almanya'nın sorunu sadece kalifiye eleman eksiği değil, aslında her alanda bir eleman eksiği var. Ve bu konuda da benim gördüğüm kadarıyla bu yasa şu anda sadece kalifiye elemanları bağlıyor. Sizce önümüzdeki dönem kalifiye olmayanlar için de bir düzenleme olacak mı? Ne diyorsunuz?
Ya şimdi doğru, haklısınız. Yani bunun kalifiye eleman tabii ki en önemlisi o. Kalifiye eleman eksiğimizi kapatmamız. Ama basit işlerde de dediğiniz gibi, yani basit demeyeyim, yani sonuçta belki bir meslek eğitimi gerektirmeyen de çok değerli işler var haliyle. O alanda evet sıkıntı şu anki aşamada devam edecek. Onu anca belki adım adım ilerleyecekler. Şu an Blue Card akademisyenlere bakıyorlar. Sonra meslek eğitimi sahipleri gelecek. Biraz herhalde zamanla gelişecek olan bir şey. Zaten dönem dönem diyelim iş bulma kurumu zaten belirli kotalar açıyor. Örnek veriyorum, diyor ki bu sezon havalimanlarında inanılmaz eksiğimiz var. 50 bin tane, örnek veriyorum, 50 bin fazla belki ama 50 bin kısa süreli eleman gelsin. Bu durumda diyelim Türkiye'den kısa süreli buraya gelip çalışmanız da elbette mümkün. Ama şu an bu meslek eğitimini tamamlamış ve üniversiteyi tamamlamış olan kişilere verilen avantajlar meslek eğitimi olmayan kişilere henüz sunulmuyor.
Şimdi dediniz ki iş bulma kurumu ilan açıyor. Tamam güzel de Türkiye'de yaşayan birisi bundan nasıl haberdar olacak?
Evet, güzel soru. Orada herhalde belirli kurumlar olur veyahut da aracı kurumlar olacaktır muhtemelen. Şöyle de olabiliyor. Diyelim Berlin Havalimanı işletmesi Türkiye'de geçen öyle bir şey olmuştu çünkü. Türkiye'deki, İstanbul'daki örneğin hava işletmesine temasa geçebiliyor. Hani direkt elemanı getirebilmek için kısa bir süre için. Bunun dışında biz de konunun takibindeyiz. Yani herhangi bir değişiklik olursa zaten bu bilgileri de paylaşacağız sizinle. Yani takip ederseniz muhtemelen önümüzdeki dönemlerde de bu konudaki değişiklikler veyahut da imkanlar hakkında da bizden bilgi alabileceksiniz.
Benim sorularım bu kadar. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, şu an bu kadar. Zaten herhangi bir gelişme olursa her zaman olduğu gibi yine sizinle paylaşacağım. İlginiz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.